Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yine kapanma kararı aldılar. Çin'in güneyindeki Guangdong eyaletinin merkezi Guangzhou şehrinde artan Covid-19 vakaları nedeniyle uygulanan kısmi karantina tedbirleri şehrin büyük bölümüne genişletildi. Yerel yönetimden yapılan açıklamada Çin'in 3. büyük şehri olan metropolde yüksek riskli 45, orta riskli 79 bölgede tam veya kısmi kapanma uygulandığı bildirildi. Nüfus 18 milyonu aşan kentte önceki gün 65 olan vaka sayısı, son 24 saate 139'a çıkarken vakaların artmasıyla Şangay'da bahar aylarında olduğu gibi uzun süreli kapanmaya gidilmesinden endişe ediliyor. Dün kent genelinde tüm vatandaşlara toplu test yapılırken Riskli bölgelerdeki kafe ve restoranlar kapatıldı. Kamuya açık etkinlikler geçici olarak durduruldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.